Babası dedi 19 yaşında.
İstanbul Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi yetkilileri görenleri duyanları derinden sarsan bir olaya şahit oldular.
Kimlikteki yaşı kaç gözüküyor?
1 gözüküyor, 11 gözüküyor.
Saat 21 sıralarıydı. Acile getirilen HÇ'yi hemen doğuma aldılar. HÇ normal doğumla bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Bebeği kuvöze koydular. Anneyi servise aldılar. Hukuki işlemler yapılırken hastane çalışanları annenin nüfus kağıdındaki doğum tarihini gördüler. HÇ'nin doğum tarihi 5 Ocak 2003 görünüyordu. Yani 10 yaşında bir çocuk doğum yapmıştı. Durumu hemen polise haber verdiler. Polis tercüman yardımıyla Türkçe bilmeyen anneyle konuştu.
Hamile olduğumu 5. ayda fark ettim. Hiç doktora gitmedik. Gerçek yaşımı bilmiyorum ama annem 18 varsındır diyor.
Olayı araştıran polis annenin Berdel'le yengesinin kardeşiyle evlendirildiğini öğrendi. HÇ'nin eşi SÇ bu durumdan kayınpederini sorumlu tuttu.
Babası dedi 19 yaşında.
Kimlikteki yaşı kaç gözüküyor?
1 gözüküyor, 11 gözüküyor.
11 gözüküyor. Gerçek yaşı kaç peki?
Gerçek yaşı 19 biliyorum.
Yetkililerden ne istiyorsun?
Yaş tespitini istiyorum.
Baba Turan Ç. kızının yaşının 19 olduğunu ve annesi tarafından kimliğe yanlış yazdırıldığını iddia etti.
İlk eşim 4 çocuğunun kaydını kendi üzerine yapmak için nüfus müdürlüğüne benden habersiz gitmiş. Çocukların yaşlarını yanlış işlemiş.
Polis olayı bütün yönleriyle araştırıyor.